Genel itibariyle bütün kent lokantalarımız işte Alper Başkanımız, Sancaktepe Belediye Başkanımız burada, Ataşehir Belediye Başkanımız, Onursal Başkanımız burada Sayın Vekilim. Tamamı kadın çalışanlardan ve belli lokasyonlar özel olarak seçiliyor. Öğrencilerin çok olduğu, emeklilerin çok olduğu, sosyal ihtiyaca yönelik ihtiyaçları karşılamak için toplumun katmanlarının özellikle seçildiği yerlerde planlama ajansımızın da yaptığı çalışmalar sonucunda belirleniyor. Bizim dokunduğumuz yer burası, kadınlar. Hizmetimiz onlara, çocuklara. Dolayısıyla İstanbul'un her noktasına ulaşmaya çalışıyoruz. Genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız sürekli inceleme ve araştırma içindeler. Ama işin özü aslında, bütün bu konuşmanın özü Sayın Vekilim. Neden eleştiriliyoruz? Şu an bizi neden eleştiriyor insanlar? Bazı insanlar diyeyim, bazı insanlar bizi neden eleştiriyor Alper Başkanım? İşte geçen hafta Sancaktepe'ye gittik. 11 tane temel atma, 11 tane açılış Alper Yeğin Sancaktepe'de hizmet ediyor. Onursal adı güzel, bütün o olumsuzluklara rağmen Ataşehir'de halka hizmetin birinci öncelik olduğunu ve halkla hareketi onlarca projeyi devreye alıyorlar. Şimdi bugün iki tane yeri, bir tane okul spor salonunu gezmeye gideceğiz.
Spor salonu.
Bir tane de İstanbul'un en kıymetli ilçelerinden biri olan Ataşehir'deki yaklaşık 6000 metrekarelik
Meydan ve kütüphane. İki katı 12.000 metre meydan, 3600 metre de kütüphane var içinde.
12.000 metrekare.
Meydan 12.000 metre.
Ben 6000 metrekare biliyorum dedim. Ulan bu Alper'e bak. 6000 metrekare İstanbul'un en kıymetli yerini yeşil alan yapmış. Demek ki 12.000 metrekarelik bir alan içinde 3600 küsür metrekare kütüphane yapıyoruz. Hizmet ediyoruz. Ekrem İmamoğlu ne yapmış? 127 tane kreş yapmış. Yaklaşık bu sene açacağımız spor salonu sayısı yanlış hatırlamıyorsam 15'in üstünde. 19 tane kent lokantası yapmış, 16 tane yurt yapmış. Soruyor birileri. Sen niye yurt yaptın? Sen niye kent lokantası yaptın? Niye kreş yaptın? Sen bu halkın beklentilerini iyi yükselttin. Biz onlara zaten arada bir yardım edip onların mağduriyetini gidermeye çalışıyorduk. Şimdi millet artık uyandı. Bak kent lokantasında kendi ekmeğini kendi kazanan kadınlar, kreşlerde üniversiteyi bitiren öğretmenlerimiz artık okul öncesi eğitmenlerimize imkanlar sağladık. Bu arada Suat Vekilim de geldi. Suat Özçağdaş, Genel Başkan Yardımcımız. Hep bir aradayız. Birlikte olacağız. Şöyle gelin siz de Sayın Vekilim. Ama sizi böyle hijyen ortamına bir Partimizdeki dayanışmayı görüyorsunuz değil mi? Anında parti meclis üyemiz genel başkan yardımcımıza anında hizmeti sunuyor. Onursal Başkanım gel böyle. Birkaç kelime de senden alalım başkanım. Evet.
19. Kent Lokantası'nın Ataşehir'de açılıyor olması bizim için de büyük bir mutluluk. Burada Cayar Dudayev Caddesi'nde 4 mahallemizin aslında birleştiği bir noktada Örnek, Esat, aynı zamanda Yeni Sahra ve Aşık Veysel, Mustafa Kemal mahallelerimizin birleştiği noktada kent lokantamızı İnönü Parkımızda hayata geçirdik. Ataşehirlilerin göreve geldiğimizden bugüne en önemli isteklerinden biriydi. Kent lokantasının adını duyduğunda heyecanlanıyor Ataşehir'deki komşularımız. Şimdi yemeklerini yediklerinde 70 liraya besleyici, doğru oluşturulmuş bir menüyle yemeklerini yediklerinde daha çok mutlu olacaklar. Öğrenci kardeşlerimiz gelecek buraya, ileri yaştaki birçok büyüğümüz gelecek evinde yemek pişirmekte zorlanan ve bu kapılardan mutlu çıkacaklar. Diyorlar ya, kent lokantalarıyla mı Ataşehir'e ya da İstanbul'a hizmet ediyorsunuz? Aslında sosyal belediyecinin tam da örneği kent lokantaları. Önce kent lokantaları vatandaşı dinlemenin ürünü. İstanbul'da yemek yemekte zorlanan vatandaşların sesini duyduğu için Ekrem Başkan bu projeyi başlattı ve bir sosyal belediyecilik ürünü olarak bugün kent lokantaları binlerce İstanbulluya farklı 19 noktada hizmet ediyor. Ataşehir'e de hizmet ediyor olacak. Bir de her tarafından tuttular. Türkiye'nin önemli gurmelerinden biri Vedat Milor geldi. Dedi ki kent lokantalarındaki yemek benim de testimden geçti dedi. Hemen Vedat Milor'a bir soruşturma geldi. Ama görüyorsunuz hijyenik ortamlarda diyetisyenlerle hazırlanmış besleyici menüleriyle kent lokantaları aslında sosyal belediyeciliğin ne demek olduğunu sadece Ataşehirlere değil tüm Türkiye'ye gösterecekler. Biz de bu projeye katkı sunan başta Ekrem İmamoğlu'na, Cumhurbaşkanı adayımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bu mekanın hayata geçmesine katkı sunan Ataşehir Belediyesi çalışanlarına ve Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Bizim bir kent lokantası projemiz var dedik. Proje ortaklaştı ve bugün Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Nuri Aslan, Nimet Vekilimiz ve Genel Başkan Yardımcımız Suat Özçağdaş'ın, parti meclis üyemizin katılımıyla bu açılışı yapıyoruz. Sancaktepe Belediye Başkanımıza da katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Ataşehir'imize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet.
Ben sadece şunu ifade etmek istiyorum Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Milletvekilim. Zübeyde Hanım kız öğrenci yurdunu açacağız, vakit bulamıyoruz. Terkos su arıtma tesisinin açılışını yapacağız. Yaklaşık 4 milyarlık yatırım, vakit bulamıyoruz. Çekmeköy Taşdelen kavşağını yaptık. Milyarlarca liralık yatırım yaptık ve büyük bir trafik problemini çözdük. Vakit bulamıyoruz. İşte Sancaktepe Belediye Başkanı burada 11 tane açılışı ve 11 tane temel atmayı aynı zamanda yapmak zorunda kaldı. Yoksa 22 kez bir araya gelmemiz gerekebilirdi. Yetiştiremiyoruz. Bunun bir sebebi bizi rahat bırakmıyorlar çalışmak için. Vakit bırakmıyorlar. Ama biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak ve Ataşehir Belediyesi olarak, Sancaktepe Belediyesi olarak ya da Bakırköy Belediyesi, Üsküdar Belediyesi, Kartal Belediyesi, tüm İstanbul'daki belediyeler olarak söylüyorum ki gece gündüz mücadele ediyoruz. Yaklaşık 600 tane projemiz şu an hali hazırda yürüyor. Fakat açılış için programlamayı yetiştiremiyoruz. 25 Eylül'de de tüm arkadaşlarımızı davet etmek isterim. 25 Eylül'de de Elazığ'da deprem nedeniyle yaptığımız bir Anadolu Meslek Lisesi'ni Ekrem İmamoğlu'nun önderliğinde başlatılan, temeli atılan ve Ekrem İmamoğlu'nun çok önem verdiği Gazi Anadolu Endüstri Meslek Lisesi'nin açılışını 25 Eylül'de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in katılımıyla gerçekleştireceğiz. Bu açılış için Büyük Millet Meclisi'nde ne kadar milletvekilimiz varsa siyasi partisi ne bakmaksızın tamamını Elazığ'da yaptığımız bu okulun açılışına davet ediyoruz. Tüm siyasi parti genel başkanlarımızı, bakanlarımızı, valilerimizi, Cumhurbaşkanımızı, MHP Genel Başkanını, AK Parti Grup Başkanını, Grup Başkan Vekillerini, efendime söyleyeyim tüm halkımızı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 25 Eylül'de Elazığ'da açacağı okul için davet ediyoruz. Tam bu okul için Sayın Başkanım, Sayın Genel Başkan Yardımcım 600 milyon TL para harcadı İstanbul Büyükşehir Belediyesi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi sadece İstanbul'a hizmet etmiyor. Genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız, tüm çalışma arkadaşlarımızla beraber deprem neredeyse, vatandaşın bize nerede hizmete ihtiyaç duyuyorsa, bizi yanında hissediyorsa Ekrem İmamoğlu orada, Büyükşehir Belediyesi orada. Dolayısıyla 25 Eylül'de tüm arkadaşlarımızı, milletvekillerimizi, Cumhurbaşkanımızı, Özgür Özel Genel Başkanımızın eşliğinde açacağımız okul açılışına Sayın Devlet Bahçeli Genel Başkanımızı davet etmiş oluyorum buradan. Tüm Deva Partisi Genel Başkanı, efendime söyleyeyim Saadet Partisi, Gelecek Partisi Genel Başkanı, Zafer Partisi Genel Başkanı, DEM Parti Genel Başkanı, tüm genel başkanlarımızı birlik ve bütünlük için, adalet için, hukuk için, eğitimin desteklenmesi için Elazığ'a davet ediyorum.
Gelecek Partisi, Zafer Partisi.
Evet. Şimdi
Bismillah diyelim abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle bugün ilk kepçeyi tutalım.
Başkanım, ilk önce arkadaşlar şeyleri tabakları alsınlar.
Tabak, evet, şeyleri alalım. Şeyleri alın.
Kıymet vekilim, arkadaşlar alırlar.
Arkadaşlar şeyi bir alın.
Tamam.
Sular. Evet. Evet. Kıymetli arkadaşlar,
Menüyü de görelim.
Su damlamasın.
kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 çeşit yemeğimiz var.
Menüde çorbamız var, rosto köftemiz var herhalde.
Şöyle üstüne yanlama koysak olur mu?
Rosto, pilav, çorba, meyve
Şöyle.
Ha, olur.
ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yemek 70 lira ücretle alınıyor.
Üç tanesi. Tamam. Şunu alayım.
Eğer İstanbul kart üstünden alırsanız da, doğru mu Volkan Bey?
Yerlerini değişmem lazım.
Evet, indirim.
60 lira ücretle alıyorsunuz. Dolayısıyla tüm İstanbullularda İstanbul kart kullanmaya da davet ediyoruz.
Tamam, verelim mi Sayın Vekilim?
Evet.
Evet.
Evet. Kimden başlıyoruz bakalım? Siz çorbayı verin başkanım.
Evet.
Abi alıp da herhalde şeye koyuyoruz.
Al kızım.
Tepsiye mi istiyoruz?
Şöyle vereyim.
Tabak.
Bir tane az oldu gibi vekilim sanki.
İki mi verelim? Peki.
Evet.
Afiyet olsun.
Efendim biz esnaf şeyi yaptık.
Tabak alayım.
Yok, esnaflıktan geliyorum ben.
Tabak nereden alayım?
Tasarruf.
Köfte iki tane.
Bir tane mi?
Ülkenin bu kadar ağır ekonomik koşullarında 70 liraya İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak hizmet veriyoruz.
İki tane. Biraz da suyundan. Çorbamız bir kepçe.
Sayın Başkanım, Birkan Bey, Gazze'deki çocuklarımız aç.
Abi anlıyorsun sen bu işlerden abi. Okul öğrencisi oldun belli. Aferin.
Şifa olsun.
Evet.
Ha? Biraz daha mı?
Başkanım azıcık daha pilav koyalım.
Tabak alayım.
Onlar öğrenci.
Cumhuriyet Halk Partisi ve Ekrem İmamoğlu her zaman halkın yanında.
Teşekkür ederim vekilim. Şifa olsun.
Ben dışarıdaki kalabalığı görerek.
Tabak alayım mı vekilim?
Afiyet olsun.
Evet.
Acıkan yok mu başka?
Nuri abi gerisi.
Evet, gel başkanım, gel, buyur. Buyur. Evet. Şöyle yakışıklı başkanımızın yanında bir fotoğraf vereyim başkanım.
Biz şöyle geçelim mi?
Olursa. Ya bu Alper nerede? Alper Bey bir fotoğraf çekti. Bir fotoğraf. Evet, bir fotoğraf alalım.
Bunu arkaya koyar mısınız siz masalara? Teşekkür.
Canlıdayız şu anda.
Yok, yok. Siz arkaya gelin. Abi gel böyle.
Sen de böyle gel ablacığım.
Başkanım çıkıyor musun?
Evet, dağılır herkes.
Vekilim de böyle gelebilir başkanım.
Geldim, geldim.
Evet. Aynen.
Pardon.
Evet, tamam. Başkanım buradayız. Çekiyoruz. Herkes tamam. Tamamdır efendim.
Ben basına da teşekkür ediyorum. Bu sıcakta buradasınız, emek verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sağ olun, teşekkür ediyorum.
Arayı bir açalım efendim. Şu arayı bir açalım. Başkanlarımız yerini alalım.
Keselim artık, kesin.